Evet Mira, vanilya büyüdü. Anlat bakalım. Kaç yaşında?
1 yaşında.
1 yaşında. Bu 7 tane yavrunun beyaz olanıydı. Bunu kendimize ayırmıştık, değil mi?
Evet. Arkadaşlarıma da verdim ama onlar bakamadığı için öldü.
Hepsi öldü. Evet.
Ama diğer kalanları onları verdik.
Sadece vanilya kalmıştı.
Evet.
Bu da albino
Evet.
hamster.
Evet.
Bayağı büyüdü. 1,5 yaşına geldi neredeyse. Artık o bir yaşlı diyebiliriz hamsterlara göre. Çünkü bunlar yaklaşık 2-2,5 sene maksimum ömürleri var. Ve vanilya 1 yaşını geçti. 1 yaşını geçti. İyi bakarsak bir sene daha yaşayabilir. Ama artık tavşan gibi oldu. <laughs> Kocaman oldu.
Şöyle.
Vaniş. Vaniş artık aileden biri gibi. Mira'nın en sevdiği arkadaşı. Hayvan arkadaşı daha doğrusu.
Aa!
Artık tırnakları da uzadı Mira.
Aa, acıyor.
Evet, bence artık canını yakabilir. Tırnakları bayağı bir uzadı. Evet, topuna koy geçsin istersen.
Ben bunu topuna koyayım. Tamam.